Değerli arkadaşlar, arılığımızda el aletlerimizi nasıl dezenfekte edelim diye küçük bir soru gelmişti. Bunu da video şeklinde yayınlamak istedik sizlere. Fırçalarımız oluyor, el aletlerimiz oluyor, beraberinde tuttuğumuz penslerimiz oluyor. Bunları bizler kendi mahremimiz olarak kabul edeceğiz ve başkasına asla kullandırtmayacağız. Bazı meslektaşlarımız kendileri alıp arabasında bulunup bir arılığa gittiğinde hemen çıkartıyor, onun arısına bakıyor, onun arasına. Kıymetli dostlarım, birbirimize hastalık bulaştırabiliriz. Onun arasında bir hastalık varsa bu illaki sizin arınıza da bulaşır. O sebepten dolayı kendi el demiriniz, kendi fırçanız, hatta kendi maskeniz, kendi eldiveniniz sizin mahreminizdir. Yani el aletlerini asla başka bir arılıkta kullanmayın. Aslında bu işin daha teknik tarafı her kovandan kovana bile sevgili dostlar bakarken bir dezenfektan süreci vardır. Sodalı, sirkeli, karbonatlı bir su uygulanır. Ve o daldırılır, çıkanır, yıkanır, diğer kovana o şekilde geçilir. Sizlere de sedir katranı, soda, yani bunu aktarlardan alabilirsiniz, karbonat, üzüm sirkesi, bunlarla alakadar bir solüsyon, oranlarını siz belirleyebilirsiniz. Bir solüsyon oluşturun, bir kovacık yapın, aletlerinizi içine atabilirsiniz ve bunlar bir gün kalabilir. Kendi steril olsun. Daha sonrasında bunları arılığınıza bakarken kullanabilirsiniz. Sevgili dostlarım, maske ne yazık ki çamaşır makinesine çok yıkanabilir bir ürün değil. Ama eldivenlerimiz kaliteli ise yıkayabiliriz. Ama tekrar etmek istiyorum ki bir arılıktan diğer arılığa giderken asla ama asla aynı el demirini kullanmamalıyız. Tabii ki üniversitelerde, yurt dışlarında misafir eldivenler vardır, misafir önlükler, misafir el demirleri vardır. Hatta bir dost geldiğinde ayağına galoş giydirilir. O şekilde. Orada tabii bu kural olmuş. Bize bir arıcı ziyaretimize geldiğinde ona galoş giydirmek tabii ki biz misafirperverlik gereği biraz zulm kabul ediyoruz kendimize. Bunu yapamıyoruz. Ama o kadar titizler ki hastalık bulaşmaması konusunda. İnanın iyotlu su yapıyorlar, kanallar yapıyorlar. Arabayla arılığına girerken bile arabayı tekerleklerinden iyotlu suya sokuyorlar. Arabanın tekerinden dahi arılığa bir hastalık bulaşmamasını istiyor. Bize ise durum bu değil. O Ahmet abi, Soner abi nasılsın? Bir sarılırız. Ardından da şöyle bir el demiri mel demiri kendi arılara bakar eder.
Bunları mümkün mertebe uygun bir lisanla anlatıp ya ben kendi senin aralığına gittiğimde bu şekilde yapmayayım, sen de bana yapma. Artık üslup neyse onu en güzel şekilde yapmak gayet göstermeye çalışalım. Çünkü ne yazık ki arılıktan arılığa hastalıklar bulaşılabiliyor. Bunların en sorunlu olanı da Amerikan yavru çürüklüğü. Son olarak toparlamak istiyorum. Tabii ki bizler Türkler olarak misafirperver, biraz daha kuralları biraz daha farklı yorumlayabildiğimiz için çok katı kurallar eş, dost, yakın arıcı dostlarımıza yapamıyoruz. Bunu kabul ediyorum. Bunu ne kadar azami surette yapabilirsek yapacağız ama en azından kendi iç dezenfektanımızı sağlayalım. Sirkeli su, birkaç damla sedir katranı, soda, karbonat, bunlarla güzel bir solüsyon hazırlayalım kıymetli arkadaşlar. El demirimiz olsun. Yer yer eldivenlerimizi şöyle elimizle ovuşturabiliriz. Arılara bakmadan önce ellerimizle şöyle bir ovuşturabiliriz. Onlarla alakadar şöyle bir arılığımıza hijyenden sonra girersek hastalıklar içinde bir önlem almış olalım. Hijyen çok önemli. Arılıkta temizlik çok önemli. Biz ne kadar temiz olursak o kadar sağlıklı, verimli ürünler alabiliriz. Beraberinde Bacillus bakterilerini de bu dezenfektan olarak da kullanabilirsiniz. Bu ürünlerin içerisine atmayarak, çünkü Bacillus bakterisini sirkedir, diğer ürünlerdir, karbonattır, öldürebilir ama sadece Bacillus bakterisini de dezenfektan olarak, probiyotik olarak da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Bacillus bakterisini kullanarak da bu dezenfektanınızı yaparak arıya da sağlık sağlayabilirsiniz. Biraz bunlardan size bahsetmek istedim. Sorulmuştu. Sağlıcakla kalınız. Sizlerin de faydalı yorumlarınız varsa sohbet etmek neticesiyle de yorum olarak da bırakabilirsiniz. Tavsiyeleriniz varsa da nasıl olsa sizlerle sohbet etmiş olduk. Sizler de etmiş olabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.